Merhaba, ben Hatice Altın. Denizli'den geliyorum. Holistik şifalı taşlar danışmanlığı yapıyorum. Denizli'de iş yerim var. İnternette gördüm Ademer Eğitim Kuruluşları sayfasına. Oradan Didem Hocam'la tanışma fırsatım oldu. Süpervizyona gelmeden önce de seanslar yaptık. Birkaç kanser hastası danışanım vardı. Onların seansına yardımcı olsun. Yani bir burada değil, yani en başta birbirimize çok yardımcı olduk. Hele Didem Hoca'nın yani bu işte ilerlememin çok faydası oldu. Eğitim kuruluşlarından üç eğitim daha aldığımı söyleyebilirim. O kadar faydasını görüyorum ki hem kendimi şifalandırmak hem danışanlarıma şifa vermek benim için çok keyif verici. Yani bu yön anlamda daha da çok yöneliyorum. Bu benim hayat kaynağımın devamı diyebilirim. En çok burada teşekkür etmem gereken Ademer Eğitim Kuruluşları. Onun sayesinde Didem Hoca'yı tanıdım. Sonrasında Huriye Kuşçu Hocam'ı tanıdım. O biyoenerji dersi aldığım hocam şu an. Kendim Denizli'de oturuyorum dediğim gibi. Mimoza Doğal Taş adında hem seanslarım var hem de kişiye özel doğal taşlar yapıyorum. Denizli'ye yolunuz düşerse beklerim ama Ademer Eğitim Kuruluşları gerçekten bir insanın şifa anlamında yönelebileceği eğitim alanlarından biri diyebilirim.